Merhaba arkadaşlar. Bugün ben sizi e, benim uyuma taklitimi yapacağım. Benim arkadaşlar, benim uyuma taklitim buradan düşer. Hem şuradan gözükür mü? Şöyle yapsam. Bakayım bir. Görünüyor muyum? Açıkça görünüyorum. Evet. Bir dakika. Arkasından destek olacak bir şey gönderdim. Yani öyle de düşmesin şimdi. Aa bak düş. Allah'ım. Şimdi de koyamadım. Heh. Evet, gösteriyorum arkadaşlar. Görünüyorum değil mi? Evet, görünüyorum. Benim yatış şeklim. Herkes böyle diyor biliyor değil mi? Yanlış. Woo! Yani kafam kafam açık kalmıyor. Kafamı bile kapat kapatıyorum her yerimi. Neyse, görüşürüz. Ah!